Bak harika olur ama köyü özleyenler için bugünkü e, gezimizden, yürüyüşümüzden e, köy manzaraları arkadaşlar. Hasret çekenler için, köyü özleyenler için kısa bir video. Şu giden arkadaş da Cahit. Cahit el salla Cahit. Cahit videoya el salla Cahit. Ha. Cahit'i bir yakından çekeyim şöyle. Evet. Hava güzel. Ama köyde de kimse yok. Ipıssız. Evet, şimdilik bu kadar. Selamlar. Vallahi köyde incin top oynuyor. Köyde kimse yok. Cahit'le ben varım. Onun dışında görünürde kimse yok. Köyün bugünkü durumu, hava güzel, kapalı da olsa ee, ılık bir hava var nispeten. Öyle. Köyün eski halinden eser yok tabi. Hiç kimse yok. Yollar bomboş. Evler bomboş. Eskiden olsa sokaklar, tarlalar insan doluydu. Her evde beş on çocuk vardı. Şimdi hiç kimse yok. Ya terk edilmiş yer gibi aynı. Burası Hikmet Bey'in ve Gülcez Hanımların malikanesi. Ağaç yaprak dökmüş. Hikmet kardeşim, son durum bu. Şöyle dışarıdan baktık. Herhangi bir durum yok. Yani su patla, duvar yıkığı falan yok. Gayet düzgün duruyor.
Bu kadar yeter sanırım. İyi günler. Buradan Ali Bey ve Fikri Hanımların e, malikanesine geçiyoruz. Sokakları tek tek geziyoruz. Bu gidişle belgeselci olacağız galiba. Cahit. Sokaklar böyle, ağaçlar yaprak dökmüş. Her taraf yaprak. Burası da Ali Bey ve Fikri Hanımların malikanesi. Şu kapı da benim yaptığım kapı, meşhur kapı. Şöyle biraz yaklaşıyoruz. Bahçeye doğru zoomluyoruz. Evet. Herhangi bir şey yok. Bıraktığımız gibi duruyor. Böyle arada bir gelip yokluyoruz. Ve karşıda Ayşe ablanın evi. Orada da kimse yok. Evet. Çeşme az da olsa akıyor. Evet. Su bedava. Cahit'ciğim iç suyunu bol bol. Şehirdekiler suya para veriyor. Biz bedava içiyoruz. Şurada bizim eski okul yolumuz. Çocukken buradan okula gidip gelirdik. Tabii eskiden böyle değildi. Aa, burada bir inek var. İnek kimin evi? Burası da meşhur ee,
Masum Açıl.
Masum Açıl'ın evi. İçeri inek girmiş. Tabii evde kimse yok. Vallahi evlerde hiç kimse yok. Sokaklar bomboş. Şurası şeyin ee, şeydi değil mi? Burası şeyin evi değil mi?
Şükrü Yıldız.
Şükrü Yıldız'ın evi. Burası da boş.
Yazın nispeten biraz daha canlanıyor az da olsa ama kışın köyün hali bu. Her taraf bomboş. Evet. Andikaya'nın evi. Şurası Derviş amcanın, Şinasi Aydar abilerin evleri. Tabii evden eser kalmamış. Nispeten kısmen de olsa duvarlar kalmış. Geliyoruz aşağı doğru. Evet, şurası köyü enlemesine ayıran ana yol. Ana arter burası. Şuradan e, bu yolun solu yukarı mahalle, aşağısı alt tarafı, sağ tarafı aşağı mahalle olarak değerlendirirdik. Şu ev Adil abilerin evi. Burada da kimse yok. Şu ilerideki gözüken beyaz ev Mehmet Ali abinin evi. Orada da kimse yok. Şimdi geliyoruz bu tarafa. Şu gözüken iki bina Turan'la Turgay'ın evleri.
Turgay.
Şurası Kenan'ın, muhtarın eski evi.
Eski evi.
Taşındı, yeni ev yaptı. Şu arkası dönük ev Şükrü abinin, Şükrü Tanış'ın evi. Şu gözüken ev Selahattin Tanış'ın, Selahattin Hoca'nın evi. Bu arada bir şapırtı geliyorsa ben ayva yiyorum. Şurası Turan Tanış'ın balkonu bu sene balkonun üstünü yaptırdı, boya yaptırdı. Çok güzel olmuş. Güle güle otur kardeşim. Burada bahçeler. Buradan aşağı yola çıkıyor şu bina. Ee, şeyin
Soner Kaya.
Soner Kaya'nın, Adıbal abinin oğlu. Şurası e, Ahmet Kaya'nın evi, bahçesi. Şu şurası Turgay Tanış'ın araba garajı. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Tabii şuralar harap vaziyette. Kazım Hoca'nın evi, Veli Kaya'nın evi. Şurası yukarı mahallenin fırını. Ya arkadaş bir adam çıkmaz mı ya karşımıza? Biz burada bekçi görevi yapıyorsa arkadaşlar. Ya en azından biz varız da gelen en azından bizi görüp tırsıyor. Yoksa vallahi evime bırakmazlar, soyarlar buralarda, size söyleyeyim. Hmm. Şükrü Tanış balkonu yaptırmış, balkonun üstünü. Gayet güzel olmuş. Hmm. Vallahi tertemiz olmuş. Şurada erik ağaçları vardı. Korkumuzdan altından geçemezdik. Bakmak bile suçlu eriklere. Sonra ne oldu? Şükrü abi erikleri kesti. Bak erik mirik kalmadı. Şurada bir köpeğimiz var. Hayvan doğum yapmış. altı yedi tane yavrusu var. Ve hayvan aç. Kendi karnını bile doyuramıyor ki hayvan yavruları nasıl doyuracak? Ne yapacağız bilmiyorum. Bize bir dert oldu yani bu köpeğin hali. Eskiden şurada çeşme var.